Modern dünyada öne çıkmak, fark edilmek ve duyulmak kolay değil. Gürültü ve dikkat dağıtıcı unsurların yoğun olduğu bir zamanda, sessizliğin gücünü unutmak oldukça kolay. Antik stoacılar, sessizliğin içindeki gücün farkındaydılar ve bu gücün insanları tek kelime etmeden kendine çekebileceğini biliyorlardı. Bir odaya girdiğinizi ve çaba göstermeden odak noktası olduğunuzu hayal edin. En yüksek sesli ya da en gösterişli olmadığınız halde, varlığınızın büyüleyici etkisiyle hiçbir şey söylemeden tonlarca şey anlatıyorsunuz. Bu, yalnızca antik felsefenin değil, bugün gerçekleştirebileceğiniz bir gerçekliktir. Stoacılığın zamansız bilgeliği rehberliğinde, sessiz çekiciliğin özüne derinlemesine dalıyoruz. Bu, yalnızca giriş yapmaktan daha fazlasıdır. Doğal olarak, nefes almak kadar kolay bir şekilde kalıcı bir izlenim bırakmakla ilgilidir. Kendiniz olmak tuhaflıklarınızı, tutkularınızı ve kırılganlıklarınızı kucaklamak anlamına gelir. Dünya sizi aksi yönde etkilemeye çalıştığında, inançlarınızda sağlam durmak demektir. Kendi cildinizde rahatlık bulmak ve otantik ifadenizin en büyük varlığınız olduğunu bilmek demektir. Stoacılar erdeme her şeyden çok değer verirlerdi. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Bu erdemlerle yaşamak, sadece başkalarına çekici kılmakla kalmaz, aynı zamanda kişisel huzur ve mutluluğa da yaklaştırır. Peki, sessiz çekiciliğin gücünü nasıl kucaklarsınız? İç gözlemle başlar. Değerlerinizi, tutkularınızı ve sınırlarınızı anlamak için zaman ayırın. Sizi neyin canlı hissettirdiğini, neyin sizi yönlendirdiğini ve eylemlerinizin gerçek benliğinizle nasıl hizalandığını düşünün. Sonra o gerçek benliği dünyaya ifade etme cesaretini gösterin. Mükemmel olmak ya da herkesi memnun etmekle ilgili değildir. Gerçek olmakla ilgilidir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, iyi bir adamın nasıl olması gerektiği konusunda daha fazla zaman kaybetme. Biri ol. Beden dilinizin de bu sessiz çekiciliğe katkısı büyük. Duruşunuz, jestleriniz, bir odada nasıl hareket ettiğiniz, hepsi çevrenizdekilere sinyaller gönderir. İyi bir duruşu sürdürmek, sadece kendine güvenli görünmekle ilgili değildir. Omuzlarınız geride, başınız dik durduğunuzda, dünyaya sadece kendine güvenli olduğunuzu değil, kendinize saygı duyduğunuzu da gösterirsiniz. Bu kendinden emin duruş, insanları doğal olarak size çeker, yaklaşılabilir ve güvenilirlik aurası yaratır. Stoacılık, anda yaşamanın ve anı olduğu gibi takdir etmenin önemini vurgular. Beden dilinizin samimiyet ve niyetle akmasına izin verin.
Gerçek bir gülümseme, en korunaklı kalbi bile etkisiz hale getirebilir. Samimi bir göz teması, herhangi bir konuşma kadar derin bir bağlantı kurabilir. Bu, gerçekten var olmakla ilgilidir. Etkileşimde bulunduğunuz kişiye tamamen dikkat ederek pratik yapın. Tarzınız da sessiz çekiciliğin bir parçasıdır. Stoacılık, otantiklik ve sadeliğin değerini öğretir. Stilinizin, iç dünyanızla uyumlu olması, otantikliği artırır. Kendinizi ifade etmenin bir yolu olan giysileriniz, kişiliğinizi, değerlerinizi ve hayatınızda oynadığınız rolleri yansıtmalıdır. Bu, geçici her trendi takip etmek yerine bilinçli seçimler yapmakla ilgilidir. Koku da bu denklemin bir parçasıdır. Stoacılık, hayatımızın tüm yönlerinde niyetin önemini öğretir. Kendinizin bir parçası haline gelen, tek bir kelime bile etmeden kalıcı bir izlenim bırakan bir koku seçmek, düşünceli bir şekilde yapılmalıdır. İmza kokunuz, sadece bir aksesuar değil, kişisel bir ifadedir. Tıpkı stoacılığın gerçek doğanızla uyum içinde yaşama ilkesinde olduğu gibi, koku seçiminiz de kişiliğinizin ve değerlerinizin bir uzantısı olmalıdır. Sessiz çekicilik, yalnızca fiziksel görünüm veya konuşmalarla sınırlı değildir. Dijital iletişimde bile bu prensipleri uygulayabilirsiniz. Stoacılığın özdenetim ve empatiye odaklanması, çevrimiçi etkileşimlerinizi de daha anlamlı kılabilir. Gerçekten dinlemek, dikkatli olmak ve samimi etkileşimler kurmak, dijital dünyada bile kalıcı izlenimler bırakmanızı sağlar. Sonuç olarak, sessiz çekicilik, stoacı erdemlerin ve içsel huzurun bir yansımasıdır. Sessizliğin içindeki gücü kucaklayarak, kendinizi gerçek ve otantik bir şekilde ifade edebilir, çevrenizdekilerle derin ve anlamlı bağlar kurabilirsiniz. Bu, kalıcı bir izlenim bırakmanın en doğal ve etkileyici yoludur.